Evet geldik. Her yer ot olmuş, yeşermiş.
Gübreyi fazla verdik.
Selim Bey merhabalar.
Merhaba, teşekkürler.
Nasılsınız?
İyiyiz, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Sana yardıma geldim.
Vallahi sen olmasan nasıl yapacağız bilmiyorum ya.
Bu işler nasıl olacak diyorsun yani. Bak bunlar hep yolunması lazımdı. Vallahi mahveder bu var ya. Şuna bak lan. Hep çapayı dolar bu.
Ya bak bu amcam kolay gelsin diyor.
Nerede? Sağ ol Sami abi. Sağ ol, iyiyim, sen nasılsın? Çalışmaya devam. En güzeli. Maşallah senin ağaçlar var ya. Şeyden soğuk bir vurmuş. Ağacın üç, üçtekisi yok yani. O derece.
Baksana bak.
Ha?
Ceviz daha uyanmadı ya.
Cevizler zaten Haziran'da belki.
Bak.
Asmalar da uyanmadı ki.
Sana şu cevizden vereceğim. Gel bak. Bu sene geç kaldım ya.
Buna mı? Bundan mı? İyi mi cevizi?
Dayanıklı.
Bu mu dayanıklı? Ha, şu gitmiş bak, ha bu, bu güzel dayanmış.
Daha yeni açtı bak. Daha hep şöyle baksana bak. Hiç açan yok ya bak.
Evet, ceviz, cevizler öyle.
Bak. Sanki kuru ağaç gibi söküp atacaksın ya. Şuna baksana ya. Bak şunlara bak.
Ya işte su yürüdü ya.
İşte ondan dolayı.
Su yürüdükten sonra don gelince böyle anasını ağlattı işte. Ya ama yaş yani. E, yeşerir.
Daha işte ne zaman yeşerir?
Yani Haziran.
Seneye, seneye de gitti.
Haziran. Bu sene meyve vermeyecek o zaman bunlar. Ha?
Yok canım. Sıfır da. Baksana bak. Ne, şuna bak.
Ha?
Bak. Daha bu kadarken aldı. Daha hiçbir şey yok gene yani.
Hmm.
Daha şu, bu kadarken ya. Daha açma falan yok yani.
Evet. Kayısı da yok. Ceviz de yok.
Evet.
Bol bol ot var. Yersen.
Bol miktarda.
<laughs>
İnek alacağız ya.
İnek mi alacaksın?
İnek alalım. Ortak alıyorduk ya. Ne oldu?
E, alalım alalım. <laughs> Belki. Ağaçlar da hep gövce sarmış lan ağaçlarını.
<laughs> Ya bunun kayısısı hoşaflık ya.
He?
Ekşi oluyor. Çok ekşi oluyor.
Sami abi kolay gelsin.
Allah razı olsun. Gelsin en güzel işlerini yapıyor.
<laughs>
Otu biçiyor, çapa yapıyor.
O ne güzel bahar mevsimi.
Ee,
Bahar sporu.
hem de nasıl vallahi.
Ne yaptı motora?
Şimdi biz şeyleri derik, C kuşağı derik.
Şey mi?
Bizim ayağımız topraktan eksilmiyor.
Evet.
C kuşağı hazır yiyiciler.
C, Z. Z kuşağı mı deniyor, C mi deniyor?
C diyorlar.
C. C mi, Z mi? Z Z, Z kuşağı.
Z, Z kuşağı pardon he.
<laughs> Evet.
Ama
Tavukları gördün mü? Organik, organik.
Hani nerede?
Ha, dışarıda işte değil mi?
Senin tavuklar mı?
Ha?
Seninkiler yaşlı ya.
seninki gözükmüyor oğlum, siyah da.
He.
<laughs> Beyaz al diyorum, almıyor ya.
He.
Ya altı tavuk var, sekiz tane yumurta alıyorum günlük ya.
Ya.
Şey yap Selim.
Şunlardan mı?
Şey yapmışlar. Ee, kuş gribinden dolayı tavuk satışları durdurulmuş.
Evet.
Sami abi seninkiler geçen seneki tavuklar mı bunlar?
Yok canım daha benim de beş sene tavuk var içinde.
Geçen sene bir yeniledin ama sen.
Onları aldım da on tane aldım. Altısı gene.
Ligorin mi Sami abi?
Ama güzel şeyler.
Evet.
Tamam. Şunu şey diyeceğim.
Sami abi bahçen çok güzel var ya. Özellikle şura. Bura salon.
He he.
Ha?
Adam çalışıyor ya.
Adam tabii çalışacak ya.
Evet. Bakma öyle
Ama
Ha?
altmış yaşında olduğuna.
Süleyman ne altmış lan?
Çalışacak.
yetmiş lan. Ne altmış oğlum ya?
<laughs> Daha on sekiz
Dipçik gibi daha maşallah.
Dipçikte bu pili ya benim.
maşallah maşallah. Sami abi bu ağacı da gö- şey sarmış maşallah ya. Bu ağaç da var ya.
Keseceğiz onu ya.
Yani kaç yaşındadır bu?
Keseceğim. Bu herhalde seksen, seksen.
Bu da bir gene elli altmış var. Var mı seksen?
He.
Ay maşallah ya.
Ben çocukluktan belli olanı bilirim burada ama yoktu bu.
En yaşlı ağaçlarından biri bu, kayısılardan biri bu.
He he.
Dursun ya. Gittiği yere kadar dursun.
Şey ya.
Ha?
Yıkılır diye eve zarar verir diye.
Eve zarar verir. Ondan sonra
Çok iyi ama ha şey olarak, görüntü olarak.
Daha şu taraftarların falan kesmeseydi müthiş
ta şuraya geliyordu, evin üstüne geliyordu.
He.
şey gibi ya, söğüt gibi. Altını komple şey yapıyorsun.
Hiç bostanı temizlememiş Sami abi, sana şikayet edeyim. Ot sarmış, şimdi bana diyor ki sür diyor.
Peki amcan sana söylemedi mi de?
Ha.
Söylemedi mi de? Kaç sefer söyledim. O otu yolacaksın. Öyle bir pişmeyin olmaz o.
Ha, şimdi çapa saracak, beni uğraştırıp duracak burada.
Ya kaç tane götürdüm?
Sana doğru söylüyor. Ya götürdüğümü bırak.
Kaç el araba götürdüm?
Ha, şimdi olmaz, onu tüm yolunacak.
Ya götürüyorum ona bir şey demiyorum ben sana.
Şimdi beraber çalışacağız. Önce ot yolacağız kardeş.
Ot yolmazsa senin o çapayın olmaz o.
Sürmesi var ya bizi öldürür yoksa.
İnan ben bugünkü çalışma istikakımı doldurdum.
He. Oturacağım, seni seyredeceğim diyor.
Yani seni seni çekeceğim şimdi.
Sen beni çek. Sen beni çek. Asmalar da, asmalar da yeşeriyor maşallah.
Nasıl çalışma nasıl olurmuş? He he.
Sağ, sağ abi. Bizimkiler daha bu kadar yok. Hafif hafif başladı.
Şeyi.
Budadın mı sen?
He.
Şu fındık mı Sami abi?
Hangisi?
Şu ne fındığa benziyor?
Ihlamur, ıhlamur.
He? Ha, ıhlamur. Ben hiç böyle fındık görmedim de hele. Diyorum ağaç gibi nasıl bir şey. Ihlamur. Evet Selim Bey, hadi gidelim.
Sağ olsun.
Selim böyle oturmayın olmaz koçum, çalışacaksın deden gibi.
Çalışacak. <laughs>
Amcan gibi.
Bu işler inan beni bekliyor.
Heh.
Başkası yapmaz.
Hiç örnek almıyorum amcana.
Her gün geliyor şuradan bak, her gün yarım maşallah benimkinden biçse. Şimdi ya bak
Peki kendin girmiştin bitirdin mi?
İnsan bunu demeye utanır ya Sami abi.
işte bak.
Değil mi?
Heh.
Şuraya bir bakar mısın? Şuraya bir bakar mısın?
Heh. Evet.
Yani bir şuraya bak, bir de şuraya bak.
Bu, tabii buraya bakacağız tabii. Adam bakmış yani, baksana.
Ya işte diyorum ya her gün şuradan.
Bak bize elektrik parası sorun değil.
Ha.
Su parası sorun değil. Şuraları elektriklemiştim.
Ha.
Sen mi söylüyorsun?
Evet. Karşı.
Daha yukarıda iki depo yaktım bugün.
Heh. Bedel ödüyoruz da bedel. Ha? <laughs> Yapıyoruz ama da. Bu işler bedavaya da olmuyor işte. Elektrik de yakacağım, benzin de yakacağım.
Tabii ya.
Yerine göre. Su da vereceğim.
Şu kurumuş ha. Şu ne ağacıydı?
Dur diyen yok, kurumadı.
Dut.
O da şeyden dolayı.
Kurumadı mı? Yeşermedi mi daha? Ha, dut geç yeşeriyor zaten ya.
Yeşermedi daha ya. Ha.
Sami abi ot mu biçeceksin şimdi daha? Devam mı?
Yok yok ya oğlum onları tutamıyorum.
Ha, paydos.
He.
Tamam. Kolay gelsin. Görüşürüz.
Tamam kutum sana kolay gelsin.
Sağ ol.
Ha, bak burayı da biçtik yani.
He. He deme evet de derdi şey.
Bak Ende.
Tahir amca. Ya.
He?
Ne yapak şimdi biz bu otu? Bu ottan böyle sürülür mü? Bir deneyeceğiz o zaman. Sürmüyorsa yolacağız kardeş. Tamam mı? Evet öyle yolunması lazım. Ya, ya tırmığıyla çeksek alır aslında ya öyle. Sen hiç çekmedin mi tırmığıyla?
Şimdi olmuyor.
Tut bakayım hele sen şunu. Nerede tırmık? Sen beni çek.
Dirgenle
Ani çevirme. Girme yok, tırmık yok mu ya? Tırmık alır. He? Bilsem getirirdim la.
şeyleri falan.
Bu ne, çiçek mi? Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ne bu?
Şey var ya. Ekşimen değil de.
Neyse ne işte.
Yemedik ot ya.
Yemelik ot. Senin şu ağaç da çok yaşlı ya.
Hangisi?
Şu. Hani her yerini sarmış gövce ya.
Keseceğiz de kıyamadım ya. Yoksa bu...
Ya bunu kellesen belki filiz verir, aşı maşı yaptırın. Veya aynısı.
Benzini bitti mi?
Ne abi?
Elime diyorum.
Efendim amca?
Tırpanın benzini bitti mi senin?
Yok var.
Ya benimki çok yakıyor ya.
Amca sen bak ben azıcık biçtim ama.
E ne hale misin sen?
Aa orasını biçtim işte.
Oradan düştü, yukarıdan düştü. Düştü ya. İki defa gitti.
Hadi getir. Sallanmadan. Çok yavaş Sami abi. Çok yavaş eleman.
Azıcık da ameliyattan korkuyor ya.
He, adım atmıyor.
He. Bunu var ya, on sefer söylediği zaman söyledim.
Aa. Abi bunu yolmazsak makineyi dolar dolar dolar.
Bu yolunmazsa bu da çapayı da şey der durdur yaptılar.
İşte diyorum ya, çapanın hem gücünü yorar. Bak bunu yolmak şöyle. Kolay da geliyor ha.
Gelir gelir hemen çıkar o.
Şöyle ya bak. Çektik miydi?
Bak şimdi ben geleyim mi?
Ha?
Bak yetmiş bir yaşına gidiyorum.
Heh.
Geçti girdim. Şerefsizim. Her gün burada dönerim bak.
Heh.
Fırıl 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 hiç oturma yok benim.
Zevkle.
He. Ondan sonra kahveye alıyorum.
Tabii ya ne?
iki lira satıyor bırakayım gidiyor.
Aynen aynen öyle.
Eğer şu sigara da olmazsa hiç kendine olmaz amına koyayım. Sigara bildiriyor. Çok çok.
Sigara.
Şu arabalar iyi de.
He.
Bunların fren sistemi yok işte. Bu o zor bayraşlarına göre.
Çok bayıra inmeyeceksin abi. Yoksa bu ayağın attığında duruyor yani yere. Ama dik bayırda sakat.
Benim olan Turan'a niye gitti geldi. Rezil oluyor ya.
He, oralar. Abi oralarda çok sakat bu frensiz.
O birinden alayım dedim. Geçen sene peşin on bin lira dediler. O kendi orijinalleri yapıyorlarmış organizede.
He. Al bakayım Selim Beyciğim.
Sen şunu tut da ben bir toplayayım hemen. Tut. Çek, işimize gelen alır, işimize gelmeyeni. Getir şuraya biraz vuracaksın. Baksana ya.
Ya sen bu işleri bilen adamsın. Şimdi ben yıllardır...
Kardeş ama bu çok etkiler yani.
Evet.
Selim Karadeniz'de durdu ya.
Ha.
Oranın herifler çalışmaz. Kadınlar çalışır. Oradan öğretmiş bu.
Doğru söylüyor.
<laughs> He, vallahi.
Karadeniz'de kadınlar çalışıyor.
Rahmetlik babası Karadeniz'e tura gitmiş, geziyormuş arabayla. Baktım ki diyor tut ağacının altına diyor herif iki herif oturmuş yan gelmiş yatıyor. Tarlada avratlar çalışıyor diyor.
He.
Siz ne oluyorsunuz? Biz çalışmazdık ha demişler.
Öyle. Geliyor bak. Şöyle ne aldın alacaksın.
Başkan aslında ben tırpanla da biçtim bunu da. Bir deneseydin aslında.
Selim bu döndürdü mü tam şey olur.
Ama bu sarar şimdi çapayı.
İçinde de çıkmaz çapanın. Altına hemen çıkar bu.
Çok bizim var ya on dakikada bitireceğimiz yer şurası temiz olsa bir saat uğraşır.
He. Evet.
Biraz salak da yani.
Ha dırmağı arada öyle dersen kökten de sokuyor.
He he.
Göründüğü gibi şey değil ya.
Ya bu da çok pis bir ot var ya.
Yumuşak ot.
Uşak da senin çok.
Hmm.
Acayip sarıyor.
on beş gün sonra bu toprağın altına kalsın geri çıkar böyle.
He, çok berbat bir ot ya.
Evet.
<clears throat> Bizde de var bahçede.
Başkan çok dinamiksin ya. Gerçek.
Maşallah de lan.
Maşallah maşallah maşallah. Allah nazarda.
Adam görevini yapmış oğlum, durmuyor ki.
He.
Çalışıyor işinde gücünde.
Gerçekten öyle. Arıyorum. Diyorum neredesin? Çivicik, çivicik, çivicik.
Ben kahveye falan gitmem abi hiç.
En güzelini yapıyorum vallahi.
Ben Çivici'ye gelirim. İki bahçe toprak işte.
En güzel, en güzel.
Bir şeylerle uğraşır geri giderim.
Ben kahvede burada yoruldum ama stres atmaya gidiyorum.
Benim için terapi burası.
Yalnızsın.
Burada şey yaparım, bütün elektriği atar giderim. Evvelki sene daha berbattı Sami abi. Burayı bir sürdük. Ondan şey çayır sarmış.
He.
Öldürdü bizi o zaman.
Bunda diyorum ya şeyde
Bu ot biraz daha şey iyi.
Yumuşak.
Yumuşak he.
e, güzün bir tane çapalandı burası.
Şuradan
He başkan orada var.
bu da bitiyor değil mi?
Yok yok.
Şurada mı şu?
He.
Orası sürülmez ya. Orada ne yap?
Sürüldü lan vallahi sürüldü.
Vallahi mı diyor?
He.
Lan burası şey gibi şura.
Orada yok. Heh.
Tamam yok. Ha.
Oradan.
Tamam. Orası sert.
Güzün, güzün sürüldü orası. Bostanı büyütüyorum ya.
He.
Nasıl olsa diyorum amele sürüyor diyorum.
Ya tam öyle gerçeği yansıtmıyor yani söylenenler de.
Demiyorum da.
Ama eline sağlık yani başkan. Buraya salatalık ekeyim diyorum ya.
He. Ek baba ek. Hiçbir şeyin yanına varılmıyor ek. Vallahi.
Gene düşmüş altına dokuz lira doksan kuruş.
He.
İşin garibi ne biliyor musun?
Artık düşer.
Yazın, yazın pahalanacak.
Yerli çıkacak da onun için.
Ya biber yirmi lira, yazın ben otuz liraya aldıydım ya. Ya böyle
Bak yerli çıkacak. Bunlar şimdi seradan gelenler.
Ya bilsem bir tane dırmık getirdim şöyle geniş şey ya.
ağır mı bu?
Yok ağzı çok dar.
Benim şurada var da o, bu ondan iyi. Bunun ağzı dik.
Orada bırak.
Şu otu sürülür mü lan? Baksana bir tane.
Bırak başkan. Orayı bırak.
He?
Orayı ben alırım. Sen bırak onu.
Değil mi? Şu sürülür mü? Dolanır durur. Sen evet. Sürdün mü Sami abi bostana? Hazır mı?
Ben, ben damlalarını çektim.
Ektin mi?
Bir tane kabak ekildi. Çıkmış kabak.
Fasulye.
Fasulyeden iki sıra ekmiş. Cumartesi de onları ekecek.
He.
Orada biberim var. Onları şunların altına getirdim. Dolumu dışarı diye. Biberleri getirdim.
Şeyde amcam şeylere dikiyor. Tenikelere.
He.
Hem sulaması da rahat oluyor.
Valla ben daha hiç ekmedim. Haftaya başlayacağım. Ya kırıyor. Bir dolu geliyor. Anasını ağlatıyor sütünü.
Biberi kırsa sorun değil. Domatesi kırdım için kötü.
He. Ondan korkuyorum. Bir de şey, senenin birinde Mayıs olmasına rağmen yaktı, soğuk geldi bir.
Biber çatal diyor. He.
Yaprakları böyle simsiyah oldu.
Ya birinde şeyde oldu ya. Seçimi de herhalde. Belediye seçimi, Cumhurbaşkanı
He.
Bir iki sene evvel oldu böyle bir şey.
seçimi. Mosmor olduk ya.
Heh.
Okula evden gidene kadar. Tarım, tarım ki mevsimler değişiyor.
Güvenilmiyor artık. Mevsime de güvenilmiyor.
Yok yok yok.
Eskiden bir dede hesabı vardı.
Bak hele.
Ne derlerse olurdu.
Şu Gesi'de var ya. Adamın güzel bahçesi var. Avrat intizar ediyor.
Olmasaydı da şey olmasaydı da.
Olmaz olasıca nereden bitti, şöyle öldü, böyle öldü.
He.
Samimi söylüyorum bak.
Kayısılar çok olduğu zaman.
He.
Ondan sonra da
Dedim ya abla bak şurada dedim. yirmi beş otuz tane yabancı memur var dedim ya. Söyle de gelsinler birer kova alsın götürsünler dedim.
he.
He öyle diyeyim dedi. Kimseye de vermedi. Biz kayısı satıyor. Rahmetli abimle götürdük. Bir ton elli kilo sattık. Onlar ne sattı biliyor musun? Bir ton üç yüz kilo sattı.
Aslında yok.
Şükür yok, şükür yok. Nimet azgın olduk biz.
Ondan sonra da vermiyor.
He.
Vermeyince de vermedi diyorsun.
Hı.
Lütfen bak bu, bu, bu seyredilecek ama şimdi.
Lütfeni mütfeni yok, bu böyle. Seyredirsiniz.
Seyredilsin canım, ne olacak ya? O seyredenler.
Yalan söylemiyor muyum ben oğlum, onu seyredecek de koruyor her tarafta.
Seyredenler yabancı değil bak. Hepsi bizden.
Yok yok, onlar da koruyorlar zaten.
Onlar da görüyor. Hepsi bu millet işte. Kardeş.
Burada olsan Selim. Bak şimdi şurası yemyeşil.
He.
Burada bir tane koyun alsam var ya, kurbana var ya şöyle olur.
İki tane, iki tane koyun al. He. Benim kayınço da öyle diyor.
Vallahi işte burada ama günlük burada olman lazım.
Ben diyor diyorum ki ben bir tane koyun alayım. Abi iki tane de ben alayım diyor.
Şuraya yeter ya.
Aynen.
Ya burayı var ya. Bir hafta, dört günde yedi tane koyun mahvetti burayı.
Götürür mü diyor.
Bitirdi. Ondan sonra gilabının şeylerini yedi.
He.
Kenarlarını kemirdi.
Ceviz, ceviz, cevizleri yedi ya.
O da var işte.
Cev, cevizi yer mi? Yiyor.
Yiyor ha yiyor.
Geçitimiz var.
Keçi değil koyun diyor.
Koyun koyun. Dünyanın koyunu ya.
He. Ben de yaydım.
Bünyan değil, Rusya'nındır. Romanov.
Dünyanın ya koyun.
Kim yaydı onu?
Yok ya.
Dayının dünyandan aldı getirdi ya koyunları ya. Yedi tane koyun.
Romanov koyunu diyordu.
Ben de yaydım.
Yok.
Başkan onu dökeyim de geleyim ben. Hiç ellemesen.
Böyle alır hemen şu kenara koyarım. Sen sonra dök.
Ondan sonra sinirlendim.
He.
Lan koyunlar böyle diyor dedim. Enişte kesse dedi.
Heh.
İyi dedim ya.
Ne bu?
Vallahi. Gece üniversiteden hocalar gelmiş. Koyunlar bir tez oldu. Dışarı televizyon yaptıymış şöyle.
Ha.
Lan vardı ki koyunlar yok. Enişte koyunlar yok mu dedi. Lan ne bileyim dedim. Tıktıydım buraya dedim. Hayvanlar huylanmış. Teli devirmişler. Yukarı gitmişler, arın oraya yatmışlar.
Evet.
Hadi bir.
Şimdi
Dur mola ver şimdi gel.
nereye gidiyorum? Kahve.
Bunları neye kaldıracağım ya?
He. Sonra kahveye bir uğrarım diyor.
Yoksa kahve, bu kahve olmaz. Saat iki buçuk, bir buçuk mu? Ama o iki buçuğa geliyor saat.
Saat
Abo.
Ben daha üstümü giyeceğim, şunu bunu edene kadar
durum çekeyim. Saat olur.
bir buçuk saat geçer.
Burada ben de elimden yolayım. Şunu al da. O öndekini kaldırmayacaksın mı?
Ha?
Öndekini.
Yok, gerek yok. Önce bir posta dolaşalım.
Heh.
Bir posta bir epey olsun da.
Selim Bey oldu mu sence?
Eline koluna sağlık. Yarım saatte var ya.
Heh.
Müthiş bir adamsın.
Hemen sürerim.
Vallahi diyorum eline koluna sağlık.
Seneye
Seneye bir daha otlu bırakmayacağız.
otlu o görürsem geri dönür giderim. Haberin olsun.
Önceden bakarım gelmem de.
Böyle tertemiz olacak ya da önceden bakarım gelmem. Gayet güzel oldu.
Evet.
İnşallah bereketli ürün alırsın.
İnşallah hep beraber yemeği nasip etsin.
Serçeler, kargalar da nasibini aldı içinden.
Herkes nasibini alıyor.
Bayağı beslendiler. Tavuklar. Evet arkadaşlar. Selim'in bahçesini sürdük.
Soğan alabilirsin bak.
Hobi bahçesini.
Soğanın var mı?
Var var. Sağ olasın. Hadi gidelim.
Eline koluna sağlık başka.
Bu işler böyle.